Ben Hafız Yakup Taşgit, bin dokuz yüz seksen iki Erzurum doğumluyum. İlkokulu Erzurum Şükrü Paşa İlköğretim Okulu'nda okudum. Akabinde e, Yıldırım Beyazıt Kur'an kursunda Hızır Taşbaşı hocamızdan hafızlığımızı tamamladık. Bu esnada Müşir Yalçın hocamızdan talim derslerini Allah'a hamdü senalar olsun tamamladık. Akabinde hafızlığımız bitince bin dokuz yüz doksan üç doksan beş yılları arasında hafızlığımız bittikten sonra doksan altı yılında İstanbul Bayrampaşa Yeşil Cami Kur'an kursuna Arapça öğrenimi için gittik. doksan altı iki bin yılları arasında Bayrampaşa Yeşil Camii'nde e, Arapça, fıkıh, tefsir, hadis, akaid, ilmi kelam e, ilimleriyle Allah'a hamdü senalar olsun, bir nebze olsun onların güzel tatlarından tatma şerefini Rabbim bizlere nasip etti. Daha sonra bu esnada tabii e, rahmetli İsmail Biçer hocamızdan kendisinden yaklaşık bir sene, bir buçuk sene kadar e, talim derslerine katılma şerefine nail olduk. Kıymetli hocamızın riyasetinde e, çok değişik yerlerde Kur'an okumalara çağrıldık ve gittik. Rabbime hamdü senalar olsun. E, doksan yedi yılında Anadolu Gençlik Vakfı'nın düzenlemiş olduğu Kur'an yarışmasında ilk önce İstanbul birinciliği, sonra Marmara birinciliği, daha sonra Türkiye ikinciliği Rabbim nasip eyledi. iki bin üç yılından itibaren de Rize'de e, Kuran kursu hocalığı vazifesiyle Rabbim bizleri e, vazifelendirdi. Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. iki bin üç iki bin on yılları arasında Fahri Kuran Kursu hocalığı yaptım. iki bin on yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açmış olduğu Kuran kursu alımlarında e, önceden Fahri Kuran Kursu hocalığı yapmamız hasebiyle kadrolu olarak e, Kuran kursu hocalığına atandım. İlk atanmış olduğum yer Tatlısu Kur'an kursuydu. Orada yaklaşık altı ay kadar görev yaptıktan sonra tasih huruf derslerini e, görmek üzere e, iki bin on bir yılında Rize'deki Yusuf Karali Eğitim Merkezi'nde yaklaşık altı ay Halim Garip hocamızdan, Halil İbrahim Pural hocamızdan, Hüseyin Sağ hocamızdan, Abdullah hocamızdan ve diğer hocalarımızdan gerçek manada istifadelerimiz oldu. Rabbim kendilerinden de defalarca razı olsun inşallah. Daha sonra iki bin on iki yılında Rize'de yeni yapılan Abdülgafur Kart Kur'an kursunda e, göreve başladık. iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında e, Pazarköy Abdülgafur Kart Kuran Kursu'nda görev yaptım. Bu esnada yaklaşık hemen hemen otuz beş kırka yakın hafız yetiştirme şansını Rabbim bizlere nasip eyledi. Şu anda da e, yaklaşık üç ay önce yeni bir Kuran kursu olan Güzelköy Kuran Kursu'na atamamız yapıldı. Ve şu anda Allah'a hamdü senalar olsun yaklaşık kırk bir mevcudumuz olan Kuran kursumuzda yönetici olarak görev yapma şerefini Rabbim bizlere nasip eyledi. Ve şu anda da Allah nasip ederse yaklaşık on iki tane yüzüne talebemiz, diğer geri kalan bütün kardeşlerimiz, yirmi dokuz tane kardeşimiz de hafızlığın belirli aşamalarındalar. Rabbim tamamının güzel bir şekilde hafızlıklarını ikmal etmelerini nasip eylesin. Bütün hafızlık yapan kardeşlerimize Rabbim keskin zekalar, en mükemmel bir şekilde hafızlık yapmalarını, en mükemmel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmelerini ve en nihayetinde de o okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim'in bize anlatmaya çalışmış olduğu bütün güzellikleri hayatlarına idrak ederek, hayatlarına katarak inşallah o güzel yaşamlarını sürdürmelerini Rabbimden niyaz ediyorum. Hafızlık çok büyük bir nimettir. Allahu Teala hiçbir kitabı ezberleme şerefini insanlara bahşetmemiş. Bu Kur'an öyle bir kitap ki altı yüz altı sayfa olmasına rağmen yıllarını verip bu kitabı ezberleyip ondan sonra da bunun hükümleriyle amel eden hiçbir insan kesinlikle ve kesinlikle hayatının hiçbir aşamasında ne bir sıkıntı görmüş ne de bir bedbahtlık çekmiştir. Rabbim o güzel yaşantıyı cümlemize nasip eylesin inşallah. Kur'an-ı Kerim'in önemi küçük kardeşlerime şu şekilde aktarmayı bir borç bileyim aziz kardeşlerim. Eğer çok büyük bir şeref bulmak istiyorsanız, insanların tamamına nasip olmayan, size nasip olmasını istemiş olduğunuz bir nimet varsa, kesinlikle ve kesinlikle onun adı hafızlıktır. Rabbim sizlere ve bizlere ta ömrümüzün sonuna kadar o kelamullah'ı unutmamayı, yapan kardeşlerimize kolaylıklarının sağlanmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Allahu Teala sizlerden ve bizlerden, cümlemizden razı olsun. Makamınız cennet olsun. Rabbim her iki cihanda sizleri ve bizleri aziz eylesin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم.